Anne bir şey söylesene ya. Ne işi var sende bu altınların?
Bilmiyorum evladım. Ben ilk defa görüyorum, ne bileyim ben.
Bilmiyorum ne demek işte şuradaki raftaki sepetin içinde buldum işte bal gibi de almışsın. Gülcan abla ben bunları oradan çıkarmadım mı? Gülcan abla sen de bir şey söyler misin lütfen ya?
Beni, beni niye karıştırıyorsun Fatoş? Allah Allah. Ee, vardır annemin bir açıklaması.
Niye açıklayacağım evladım? Ne dememi istiyorsunuz bilmiyorum ki.
Ay çıldıracağım ben gerçekten çıldıracağım artık ya. Bebek odasına girdin ya anne sen yorgan almaya. Orada işte döşeklerin oraya altına saklamıştım ben bunu. Orada görmüşsün almışsın diyorum.
A- almadım evladım. Ben sizin evinizden niye bir şey alayım? Ha bir altın meselesi oldu. Kahraman geldi bana bunları vermeye kalktı ama ben almadım. Vallahi de billahi de almadım çocuğum.
Buz gibi de almışsın. Buz gibi de almışsın anne. Ya gerçekten delireceğim. Ben bu altınları doğamamış çocuğumun rızkı için dişimden tırnağımdan arttırdım, biriktirdim. Tanrı misafiri dedik, evimize aldık ya. Bu nasıl bir haklı? Gidip oradan altın mı alınır anne? Gerçekten aklım almıyor. Söyle de rahatla bari ya.
Bana bak! Almadım diyorsam almamışımdır. Defol evimden. Defol buradan. Yettiniz artık ya.
Ay ne yapıyorsun?
Yettiniz artık.
Hamile halimle dur.
Al eşyalarını.
Ne yapıyorsun anne?
Defol evimden.
Ya anne dur.
Defol. Defol. Bir hırsızlığım eksikti ya.
Anne dur ya.
Allah Allah. Al şunu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi yürü.
Ayakkabılarını dur.
Hadi.
Abla ayakkabılarını.
Defol. Al ayakkabılarını.
Aa, tamam yürü.
Ver şunu.
Ya itme, hamileyim ben.
Yürü.
Tamam Fatoş ya.
Yürü. Defol.
Fatoş hadi.
Bir hırsızlığım eksikti.
Şş, tamam.
Yettiniz artık ya.
Yok annem ya.
Yettiniz.
Olur mu ya? Şey yapma sen bak şimdi tansiyonun falan çıkacak. Ben hiç inanmadım zaten. Ben sana su getireyim.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.